Mükemmel. Mükemmelin ötesinde. Umarım tarifimi beğenir yaparsınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel Çin turşusu tarifi sizlerle paylaşacağım. 4 adet salatalığımız var. Şöyle iki meyve bıçağımız var. Meyve bıçaklarımızı şöyle tahtamıza yerleştirdik. Şu uçlarını kesiyoruz. Şöyle iki bıçağımızın arasına alıyoruz. Şöyle aralıklı çizik atıyoruz. Sonuna kadar kesmiyoruz. Tekrar öbür tarafa çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle şunun hizasına, şöyle bunun hizasına şöyle bakıyoruz. Kesmeden sonuna kadar kesmeden evet arkadaşlar, şu şekilde kopartmıyoruz sonuna kadar, şu şekil. Şu ortalarını şöyle tekrar şurayı alalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi kesilmeyen yer varsa kontrol ediyoruz. Evet. Dün aldığımız salatalık hemen şey olmuş bak. Şu şekil olacak arkadaşlar. Koparmamaya çalışıyoruz. Şöyle kontrollü.
Şu şekilde çiziyoruz. Şimdi bir tane daha yapalım. Elimizle de yapabiliriz. Şöyle şöyle yuvarlaya yuvarlaya da çizebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Böyle daha kolay oluyor. Koparmıyoruz. Koparmamaya çalışıyoruz. Çevire çevire. Dikkat isteyen bir tarif. Evet arkadaşlar, çok başarılı oldu. Şu şekilde. Elimizle yapsak daha güzel oluyor. Şöyle. Bir tane daha yapalım. Şöyle çevire çevire aşağıya kadar gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Çinliler yapabiliyor da biz yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel şekilde kestim. Elimle daha güzel kesildi. Hatta şu aralıklara da şöyle biraz çizik atalım. Kalın olan yerler. Müthiş oldu arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne tuz gelirse iyicene şerit gibi olacak. Bıçağın üstünden daha güzel şekilde kestik. Şöyle bir tane kaldı. Biraz daha bunu ince kesmeye çalışayım.
Düşürmemeye çalışıyoruz çünkü düştüğü an kırılır. Salatalık da elimizde sulanmaya başladı. Evet arkadaşlar, çok güzel şekilde başardık bunu. Kadının fendi erkeği yendi. Erkekler yapıyor da kadınlar yapamaz mı? Şu şekilde. Şimdi şöyle 1,5 kaşık yemek kaşığı tuz ilave ettik. Bunu 1 saat tuzun içinde bırakacağız. Sonra bol suyla yıkayıp sosunu hazırlayacağız hep beraber. Evet arkadaşlar, elimle bıçaksız kestiklerim daha güzel oldu. Şu şekilde gerçekten de müthiş oldu. Şöyle aralarına da tuz girsin ki mümkün mertebe koparmamaya çalışıyoruz. Aralarına da tuz geçsin ki biraz yumuşayıp kırışması lazım. Evet. Şimdi 1 saat tuzda bırakalım. Sonra tarifine geçelim. Evet arkadaşlar, 1 saat salatalıklarımız tuzda kaldı. Şimdi şöyle güzel şekilde alıp temiz tatlı suyun içine koyuyoruz. Şöyle şerit gibi olmuş çok güzel turşumuz.
Şimdi turşumuz suyun içinde dururken biz sosunu hazırlayalım. Evet arkadaşlar. 2 tel maydanoz, 2 tel dereotu küçük küçük şu şekilde minik minik doğruyoruz. Turşumuza süs olarak kullanacağız. Şimdi bunu tasımıza alalım. Geri kalan malzemelerimizi ilave edelim. Bir yemek kaşığın ucuyla bir çay kaşığı kadar kırmızı pul biber, yarım yemek kaşığı zeytinyağı, bir diş sarımsak. Şimdi bu sosumuzu iyicene karıştırıyoruz. Salatalıklarımızı suyun içinden alıyoruz. Evet arkadaşlar, mükemmel şekilde görünüyor. Şuna bakın, mükemmel şekilde yapmışım arkadaşlar. Mükemmel şekilde. Şimdi sosuna başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle sosunu üstüne döküyoruz.
Biraz da şöyle üstüne nar ekşisi döküyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, mükemmel oldu. Şöyle. Şöyle tadına bir bakalım. Mükemmel. Mükemmelin ötesinde. Umarım tarifimi beğenir yaparsınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.